Yapma ya.
Dedim bir şey var bu işte.
Aa.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Ay ne kadar güzelsin.
Çok teşekkür ederim.
Maşallah.
Nerelisin?
Azerbaycan.
Azerbaycan, hoş geldin.
Hoş buldum.
Yalnız şöyle bir şey oldu. Siz çıktığınız anda salonda bir uğultu başladı. Ama en şaşırtıcısı uğultuya kız arkadaşlarımız da katıldılar. Ben ondan şaşırdım ne oluyor diye. <laughs> Hani ne geldi diye merak ettim. Ama <laughs>
Ne geldi diye merak etmiş.
hani hem erkek arkadaşlarımız hem kız arkadaşlarımız çok beğendiler herhalde sizi, değil mi arkadaşlar?
Uzay aracı mı?
Öyle bir şey oldu. Olacak iş değil ya.
Arka tarafı duydun mu Acun? Çok beğendiniz değil mi arkadaşlar?
<laughs>
Ama bence kızlar da beğendi.
Ben bir şey söyleyebilir miyim bu konuda? Bence kız arkadaşlarımız ee, güzel güzellikten bir tık daha iyi anlıyorlar diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz Gökhan, çok sağ olun.
Yani kadın kadını daha iyi süzüyor, anlıyor.
Güzellikten
Biz anlamıyoruz o kadar. Biz biraz balta kalıyoruz o konuda.
doğru.
Öyle değil mi? Bana öyle geliyor.
Doğru.
Değil mi arka kızlar, öyle değil mi ya?
Tabii tabii. Herkes tabii. Hayır, anlıyoruz diyen yanacak zaten. Herkes anlamıyoruz tabii. Tanıyalım seni.
Aa, Ben Ezrin Efendizade.
Ay.
Aa, Azerbaycan'dan katılıyorum ama İstanbul'da yaşıyorum. Aa, Üniversite öğrencisiyim.
Nefrin.
O kadar. <laughs>
Yaşın kaç?
Aa, yirmi bir.
Kaç senedir Türkiye'desin?
Aa, Dördüncü senem.
Evet. Hadise senle başlayalım.
Ee, Amy Winehouse şarkısı.
Evet.
Çok zor. Zor bir şarkı bence. Minik e, düzeltebileceğin şeyler duydum bu arada. Bu konuda sana çok çok yardımcı olmak isterim. Biliyorum Murat çok yakışıklı. Etkileniyorsun şu an. Benimle konu...
Böyle ay
Bir dakika. Benimle konuşurken bile aslında aklından şey geçiyor.
bir şey söyleyeceğim.
Ay Murat'ı seçsem nasıl vakit geçiririz acaba? Nasıl? Neler o? O arada...
Allah Allah.
O ara... Ya bir, ya bir dakika. Konuşabilir miyim?
Buyurun.
Teşekkür ederim. Hissediyorum bunları düşündüğünü ama ben döndükten sonra daha da hayran oldum. Ben güzel kızlara bayılıyorum ve seni çok isterim takımda. Çok güzelsin, sesin de güzel ama o konuda sana daha fazla yardımcı olmak isterim. Daha güzel söyleyebilirsin bu şarkıyı bence. Ee, daha tam gösteremedin bence kendini. Ee, istersen bu yolda birlikte yürürüz. Teşekkürler Hadise ama ben yine de Murat Boz'u seçeceğim. Onu diyorsun değil mi?
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Murat ben.
<laughs> Memnun oldum.
Ee,
Tamam ya tamam hadi.
bunları bak bu lafla bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Tamam.
Hayır hayır.
Siz, siz kavuşun.
Hayır bambaşka bir şey söyleyeceğim ya.
Kavuşun.
Hoş mu?
Kavuşun.
Ne?
Kavuşun artık.
Kavuşun.
Evet.
Ha.
Kavuşun diyor, hoş mu anlıyor ya?
Hoş anladım ben yemin ediyorum.
Kavuşunu hoş mu anlar mı insan ya?
<laughs> Hızlı söyledi ama.
Evet. Kavuşun.
Hoş deyince hoş olarak duyuluyor buradan.
Ha doğru. Kavuşun deyince ha kavuşun.
Kavuşun deyince
Hoş diyor oldu evet. Hadi kavuşun o zaman.
tamam. Ya şimdi bu ya bu bir ses yarışması sonuçta ve ben gerçekten e, performansında sıkıntı var mıydı? Bence vardı. Sen dinlediğinde duyarsın e, muhakkak. Ama zaten e, sende o potansiyel olmasa ben dönmezdim. E, zaten bizim işimiz de bu. Beraber ilerleyelim, beraber devam edelim diye tabii ki çok mutlu olurum beni seçersen.
Ee, aslında e, bende ses eğitimi yok da böyle küçüklüğümden öylesine söylüyorum.
Yani alaylısın.
O ne?
O şey yani güzel bir şey.
<laughs> O zaman olabilir.
Yani böyle şöyle eğitim almadan söyleme tarzına biz genelde burada alaylı diyoruz. Yani işin eğitimini almamışsan.
Eridi kız eridi tamam. Tamam eridi tamam. Seni seçecek.
Ya ne eridi kızcağız bakıyor işte.
Evet gözlerinden belli öyle bir bakıyor ki sana.
Ama bir dakika ya bu...
Kim bu gözlerindeki yabancı? Oy ne güzel besliyor.
Oo. O zaman.
Ya yok artık. Ya saçmalama.
O zaman.
Ya ne o zaman?
İşte bu be. Bir dönüp.
Ya hayır. Hayır ya.
Söyle, söyle, söyle.
Söyleme.
<laughs>
Söylesin.
Söylersen oradan döner çünkü top.
Evet.
Olmaz.
Orada sıkıntı olur.
Hadi, evet. Hadise gider yanlışlıkla.
Yani ben çok istiyorum.
Ya var ya sen Acun sen var ya.
Beraber devam etmek Nezrin.
Sen var ya.
Ya bir şey, her şeyi yanlış anlıyorsun ya. Biz şaka da yapamayacağız.
Hayır, gizli bir işbirliği var aranızda. Hadi hadi.
Biz, biz şaka da yapamayacağız ya.
Gizli bir işbirliği var aralarında.
Evet bir şey.
Evet.
Ya tamam hadi ya tamam.
<laughs> Murat iki tur göremeyecek yoksa.
Aa.
<laughs> Hayret bir şey.
Sen laf soksan da ben sana hiç kötü bir şey söylemeyeceğim.
Ben, Hadise sen bana ne söylesen,
Aa bir dakika.
Saygımı koruyacağım.
bak sen bana ne söylesen başımın tacı. Peki.
Okey.
Ee, Nesrin.
All right.
Hadise mi Murat mı?
Ee, Ben Hadise'ni sevi- seçiyorum.
Hadise diyor ve O Ses Türkiye'ye Evet. Hadise takıma giriyor. Tebrik ediyoruz.
Gel sen gel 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 gel. Hiç onları dinleme güzelim. Gel kollarıma. Ben sana çok güzel bakacağım, görecekler. Tamam mı? Konuşacağız yakında Acun. Murat Boz. Evet, teşekkür ederim. Teşekkürler.